Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan Baran'ın sipariş ettiği Serap'a ait hediyeyi kuryeden alacak. Baran hızla gelecek ve Dilan'ın elinden kutuyu alacak. Dilan yine sinirlenecek. Serap Baran ile konuşacak. Serap Baran'ın mutsuz olduğunu ve Baran'ın hiç neşesi olmadığını söyleyecek. Dilan Serap'ın Baran'a söylediklerini duyacak. Baran Dilan'ın çok acı çektiğini düşünüyor. Baran Dilan'ın elinden aldığı her şeyi vereceğini söyledi. Baran kesinlikle Dilan'ın daha mutlu olacağını düşünerek boşanmak istemesin. Baran ve Dilan ayrılmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Dilan Baran ile konuşmaya karar verdi. Dilan Baran'a Serap ile arasında bir şey olup olmadığını sormak istiyor. Azade ise Baran ve Dilan'ın ayrılmak üzere olduğunu söyleyerek Serap'ı konakta kalmaya ikna etmeye çalışıyor. Baran Dilan'a yine özgür olduğunu söyleyecek. Dilan Baran'ın elini tutmak isteyecek ama yapamayacak. Derya konağa bir karabey olarak gelmek istediğini söyledi. Sıkı takipçilerim bilir. Sizlere daha önce Derya'nın Fırat ile evlenerek konağa geleceğini söylemiştim. Derya'nın isteği ise bir karabey olmak değil. Derya sadece intikam almak için gelecek. Sizler de videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.